Merhaba arkadaşlar. Geçen ders elektrik devrelerinde dirençlerin seri paralel bağlanmasıyla harf yöntemiyle alakalı birçok soru çözmüştük. Eşdeğer direnç bulmayı öğrenmiştik. Bugün de akıma bakacağız. Ne demiştik akım hakkında? Hatırlayın, bir noktaya giren akımlarla çıkan akımlar birbirine eşitti. Aslında bilmem gereken neydi arkadaşlar? İki tane formül vardı aslında, bir tane. V eşittir I çarpı R. Eğer seri ise, seride kimlerim aynıydı? Akımlarım aynıydı. O zaman V ile R nasıl orantılıydı? Doğru orantılıydı. Yani soruları oran orantıdan yapacaktık. Bu seri bağlı ise, neyse bu seri bağlı ise. Paralel bağlı devrelerde ne diyorduk peki arkadaşlar? Kimler eşitti? V'ler eşitti paralel bağlıda. Yine bakın V eşittir I çarpı R'yi yazdım. Paralel bağlıda V'ler eşit ise I ile R nasıl orantılıydı? Ters orantılı idi arkadaşlar. Ters orantılı idi. Ne demek ters orantı arkadaşlar? R'den I geçerse iki R'den I bölü iki. Yani çarpımlarını eşit yapacağım. üç R'den I bölü üç. Ya da şöyle diyelim. R, yok, iki R, üç R, altı R var. Bakın büyükten başlıyorum. Çarpımlarını eşit yapacağım ya. I ise bundan iki I, bundan üç I. Çarpımlara bakın altı I R, altı I R, altı I R oldu. Yani direnci büyük olanın akımı küçük, direnci küçük olanın akımını büyük yapacağım arkadaşlar. Ve yine bir hatırlamak istiyorum. İlmek metodu. Bir noktaya giren akımlarla çıkan akımlar birbirine eşit olacak. Ne girsin? I bir girsin. Ne girsin? I iki girsin. Ne çıksın? I üç çıksın. I dört çıksın. Hatta alın bakalım I beş de girsin. Kimler girmiş bu noktaya arkadaşlar? bir, iki, beş. O zaman I bir artı I iki artı I beş eşittir I üç artı I dört diyebilir miyim? Bir noktaya giren akımlarla çıkan akımların toplamı birbirine ne olacakmış? Eşit olacakmış arkadaşlar. Evet. <clears throat> Şimdi geçiyoruz. Bunlarla alakalı soru çözeceğiz arkadaşlar. Elektrik dediğimiz gibi zevkli ve basit bir konu arkadaşlar. Bir eşdeğer direnç sorusuydu. Çözmüştük arkadaşlar. Hemen yine çözelim. Bakın devremde seri olan kim? iki. Cevap ikiden ne olmalı? Büyük olmalı. Hemen bu ikisinin paralel olduğunu gördük. Bakın K'nın gittiği yere kadar gönderdim. K K, L'nin gittiği yere kadar gönderdim. Herhangi biri K'dan hemen sonra A harfi verdim. A'nın da gittiği yere kadar gönderdim. Boş telde gidiyordu. Ne oldu? K var devremde, A var, bir de ne var? L var. K'dan A'ya ne var? altı R var. K'dan A'ya yine altı R var. A'dan L'ye iki R var. altı şu üçmüş arkadaşlar. altıya üç var. Ne yapıyordum arkadaşlar? Paralellerde iki iki gidiyorduk. Çarpıp toplamına bölüyorduk. Çarptım, toplamına böldüm. Burası kaç yaptı? iki R, iki R, iki R seri birbirine kaç yaptı? dört R. Yani cevabımız D seçeneğine yerleştirilmiş oldu arkadaşlar. Evet. Geçiyoruz bir başka sorumuza. Eşdeğer direnci sormuş bakın. altıya üç birbirine ne arkadaşlar? Paralel. altıya üç iki yaptı. Çarpıp toplamına böldüm. on ikiye altı çarpı toplamına böl dört. dört burası, iki burası, dört iki daha eşdeğer direncim kaç yapıyor? altı yapıyor arkadaşlar. Akım gerilim grafikleri şekildeki gibi olan K L tellerinin dirençleri nedir demiş. Hemen formülümüzü hatırlayalım. Formülümüz neydi arkadaşlar? Ohm kanunumuz daha doğrusu. V eşittir I çarpı R idi. Bakalım K'nın V'si ne kadar? yirmi. Bu ne kadar? on. yirmi bölü ondan R K'm kaç yaptı arkadaşlar? iki ohm. Hemen R L'ye bakalım. otuz voltu, akımı altı. otuz bölü altıdan R L'm de buradan kaç çıkar? beş ohm çıkar diyebilir miyim? K'ya iki, L'ye beş dedim. K'ya iki, L'ye beş. O yüzden İbrahim Hoca'ya atıfen ne diyoruz arkadaşlar? Aysel diyoruz. A seçeneğine yerleştirilmiş arkadaşlar. Evet, geçtik yine başka bir sorumuza. Şekildeki devrede ampermetre kaç amperi gösterir? Eşdeğer direnci buluruz. Sonra V eşittir I çarpı R yaparız gibi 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 böyle bir şeye gerek yok. Devrem seri mi paralel mi? Paralel. Paralelde kimlerim eşit? Voltlarım eşit. Bu kolun voltu yirmi ise o zaman burası da kaç volt? Burası da yirmi volt.
O zaman burası da kaç volt? Burası da yirmi volt olacak arkadaşlar. Peki V eşittir I çarpı R miydi? Buranın yirmi olması için buradan kaç amper geçmeli arkadaşlar? beş amper. yirmi olması için buradan kaç amper geçmeli? dört amper. Bakın paralelde çarpılanım eşit diyordum, hatırlayın. dört kere beş yirmi. dört kere beş yirmi. O zaman dört amper beş amper daha buradan kaç geçer? dokuz amperlik akım geçer. Buradan dokuz amperlik akım geçer arkadaşlar. Geçiyoruz bir başka sorumuza. Bir de bizim zamanımızda elektrikten böyle kallavi sorular geliyordu. Şimdi o kadar çok abartıp çok fazla zor soru sormuyorlar. Şekildeki devre parçasından iki amperlik akım geçmektedir. Bakın seri. Zaten voltmetre gördüğün teli en başta siliyordum. Hepsinin seri olduğunu gördük. Akımım kaçmış? iki. Hemen yazdım. V eşittir I çarpı R. dört kere iki. Burası sekiz volt. üç kere iki. Burası altı volt. üç kere iki. Burası dört volt. Buna göre voltmetre kaç voltu gösterir diyor bize. Burası sekiz. Burası altı. Toplam burası ne kadar gösterdi arkadaşlar? altı, sekiz daha on dört voltu gösterdi. Bakın şu noktaya A, bu noktaya B dersem bu V bir voltmetresi aslında A B arasındaki voltu ölçüyor. A B arasındaki voltum da ne kadar arkadaşlar? on dört volt olacak. on dört volt olacak. Geçtik yine bir başka sorumuza. Şimdi geldim üreteçler. Hangisi doğru bağlı, hangisi ters bağlı ona bakacağım. Bakın otuz volt olan akımı ok yönünde gönderirken on volt olan da akımı ok yönünde gönderiyor. yirmi volt olan ise akımı ters yönde mi gönderiyor? Demek ki bunlar, bu ikisi birbirine doğru bağlı, bu ters bağlı. O zaman şunu da diyebilir miyim? Böyle bir mantıkta çıkarabilir miyim? Artı, eksi, artı, eksi, eksi, artı. Aynı kutuplar birbirine bağlıysa demek ki bunlar düz telde ters bağlıdır da diyebilirim. Yani artı eksi artı eksi gidiyorsam doğru, artı eksi eksi artı ya da artı eksi artı eksi ya da şöyle diyeyim, artı eksi eksi artı gidiyorsam ters, eksi artı artı eksi gidiyorsam yine birbirine nedir? Terstir diyebilirim. Diğeri de arkadaşlar artı eksi Artı eksi diye gidiyorsam birbirime doğru bağlıyım. O zaman bu ikisi birbirine doğru bağlı, bu bu ters bağlı. Doğru bağlıysa otuz volt, on volt daha kaç yaptık? kırk volt, kırk, yirmiye ters bağlı olduğu için tamamı kaç volt oldu? yirmi volt oldu arkadaşlar. V eşittir I çarpı R'ydi. yirmi bölü beşten de arkadaşlar I'm kaç yapar? dört amper çıkar diyebilirim. Yani cevabımız B seçeneğine yerleştirilmiş oldu arkadaşlar. B seçeneğine yerleştirilmiş oldu. Geçtik bir başka sorumuza. Evet. Paralel bağlı devrelerde voltlar birbirine ne olacaktı? Eşit. Ve bir tanesinin voltunu alacağım. Aslında bakın on on getirdim. İkisini birleştirdim. on volt yaptım. Artık bunlarla işim kalmadı. Ya da ya hocam niye çizdin? Onun yerine şunu yapabilirdin. Neyi? Bir tanesini sil. Evet. Direktman on volt al. O zaman niye paralel bağlarım arkadaşlar? Daha uzun süre bir devreden akım geçmesini istediğim için paralel bağlarımı unutmuyoruz. Evet, bir tanesini aldım on. on, on doğru bağlı birbirine, ikisi de akım aynı yöne gönderiyor. yirmi. Eşdeğer direncim ne kadar benim? Bakın. on, on. V eşittir I çarpı R idi. V'm ne kadar? yirmi. İ'yi bilmiyorum. R eşim on. I buradan kaç çıktı? iki amper çıktı arkadaşlar. Yani cevabımız yine A seçeneğine yerleştirilmiş. Cevabımız A seçeneğine yerleştirilmiş arkadaşlar. Evet, geçiyoruz bir başka sorumuza. Evet, yine gelmiş bize paralel ve seri var. Voltmetre kaç voltu gösterir demiş. Bakın şurası kaç amper? altı. En başta benim umurumda değil. Kendi bildiğimden bir gideyim diyeceğim ama yok, direkt dağıtabilirim. Bakın altı amper geldi. altı kere beş bularak giderim. Buranın voltu otuz volt. altı amper geldi mi? Geldi şurada. Şimdi buraya baktım. ikiye dört. Bakın buradan bir i geçerse buradan kaç i geçer? iki i geçer. bir kere dört, dört. iki kere iki, dört. Toplam bir i, iki i kaç i oldu? üç i. üç i'm neye eşitmiş? altı ampere mi eşitmiş? O zaman i nedir arkadaşlar? iki amper. I yerine kaç yazacağım? iki amper. iki i yerine dört amper yazdım. O zaman dört kere iki kaç volt oldu burası? sekiz volt. Bakın yine dört kere iki paralelde voltlarım eşitti. sekiz volt oldu arkadaşlar. Bize neyi sormuş? Voltmetrede okunan değeri sormuş arkadaşlar. Şöyle düşünebilirdim. Nasıl?
Öyle düşünebilirdim. Dedim ya, buralar kaç amper oldu umurumda değil. Ben kendim bildiğimden şuradan bir yapayım. Buradan bir amper geçerse, bir i geçerse bir kere dört, burası dört volt. O zaman buradan kaç geçer? iki. iki kere iki dört volt. bir i iki i buradan kaç geçti? üç i. üç i dememiş bana, altı demiş. Demek ki kaç katı? iki katı. Gördüğüm her şeyi iki ile çarpı verdim. Bu da kaç yaptı? sekiz volt yaptı. Sonra burası iki i, burası dört i. iki ile çarpınca dört i. Bakın altı i yaptı. Gördüklerimi iki ile çarpı veririm arkadaşlar. Evet, geçiyoruz bir başka sorumuza. İç direnci önemsiz üreteçle kurulan şekildeki devrede ampermetre altı amperi gösterdiğine göre X direnci kaç ohm'dur diye sormuş. Ampermetre kaçı göstermiş? altıyı göstermiş. Bakın V eşittir I çarpı R miydi? V'm ne kadar? otuz. I'm ne kadar? altı. Çarp buna da R eşleyebilir miyim? R eşim buradan kaç çıkar? beş ohm çıkar mı? Şimdi eşdeğer direnci buranın beş olacak. E burası kaçmış? iki. O zaman buraya kaç kaldı arkadaşlar? üç ohm kaldı mı? O zaman x'im nedir? dört ohm'dur diyebilir miyim? Niye? Çarp toplamına böl. O yüzden kaç çıkacak? dört çıkacak. Hocam ya niye direkt dedin? Yazsaydık yazalım. üç eşittir on iki çarpı x bölü toplamlarına böldüm. on iki artı x. Buradan hemen bakın dört dört kaç yaptı? dört. Ne çıktı? dört x eşittir on iki artı x. Artı x diğer tarafa ne geçer? Eksi geçer. Diğer tarafa attım. üç x eşittir on iki ise x buradan ne çıkar? dört çıkar arkadaşlar. X buradan dört çıkar arkadaşlar. Evet. Burayı silmişiz. Evet, orayı. Geçtik onuncu sorumuza. U gerçekten güzel bir soru.
Özdeş dirençlerle kurulan şekildeki devrede verilen I bir, I iki, I üç akımlar arasındaki ilişki nedir? Bir kere direkt şunu söyleyebiliriz. I bir hepsinden daha büyük olacak. Niye? Çünkü bu I bir ise arkadaşlar şu da aynı tel üzerinde olduğu için bu da ne olacak? Bu da I bir. I bir gelmiş bakın I iki ve I üç diye kollara ayrılmış. I iki ve I üç diye kollara ayrılmış. Kollar ayrıldığı için I bir hepsinden ne olacak? Daha büyük olacak. Şimdi biz bildiğimizi yapalım. Üst taraf paralel. Paralelden başlayalım. Bakın buradan bir I geçerse bir kere R, V dedim. O zaman buradan da ne geçer? Bir I geçer. Bir kere getirdim. V dedim R'ye. Bir I, bir I. O zaman buradan kaç I geçer? iki I. O zaman burasına ne dedim? V dedim. Artık bu kolun toplam voltuna bakıyorum. Bu kolun toplam voltu ne kadar? üç volt. O zaman buranın da toplam voltu birbirine paralel üç volt olacak. O zaman bunların her birine ne kalır? bir buçuk volt, bir buçuk volt kalır diyebilir miyim? bir buçuksa V eşittir I çarpı R'den I üç buradan ne çıkar? bir buçuk I yapar. Getirdim iki I, bir buçuk I. O zaman I birin buradan ne yaptı toplam? üç buçuk I, I yapar arkadaşlar. O zaman en büyük hangisi oldu? I bir daha büyük. Sonra I iki, sonra arkadaşlar I üç oldu. Yani cevabımız I bir, I iki, I üç A seçeneğine yerleştirilmiş oldu arkadaşlar. Devrede umarım anlaşılmayan bir yer yoktur. Bakın paralellerden çözmeye başlıyorum. bir I dedim. Hemen bir kere R'ye V dedim. Zaman burada V olacak. O zaman buradan da I, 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 iki I. O zaman iki V olur. Toplam voltum üç volt. Paralelde voltlarım eşit. Burada üç volt. üç voltsa bir buçuk bir buçuk paylaşırlar seri olduğu için. O zaman akım da bir buçuk. I, bir buçuk I, üç buçuk I. Hatta şunun voltunu sorarsa bu da gelin biraz daha havalanalım. O zaman şurası da üç buçuk volt oldu. Tamamının voltunu sorarsa bakın iki volt, bir volt daha üç volt. üç buçuk da buradan paralelde üç, üç buçuk daha bu da altı buçuk volt oldu. Buna da epsilon diyelim arkadaşlar. O da altı buçuk volt olur. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, geçiyoruz bir başka sorumuza. Hali arasındaki eşdeğer direnci sormuş. Bakın şu ikisi seri. dört ile iki seri. dört ile iki seri kaç oldu? altı ohm oldu. on ikiye neler? Paraleller.
Amacım nereden nereye gidebilmek? K'dan L'ye gidebilmek. Paralelde ne yapıyordum? Çarp toplamına böl. Bunları çarpıp toplamına bölersem on iki çarpı altı bölü yetmiş ikiden özür dilerim on sekizden direktman neyi bulurum? beş. Direkt çarpıp sonra bölme. Direkt bölerek git. altıya böl üç, bir gitti, kaç kaldı bakın. dört, on yaptı. Eşdeğer direncimiz yani D seçeneğine yerleştirilmiş arkadaşlar. Geçtik bir başka sorumuza, ikinci sorumuza. Yine eşdeğer bir direnç sormuş, hatırlayalım diye sormuş arkadaşlar. K'nın gittiği yere kadar gönderdim. Başka var mı? Yok. L'nin gittiği yere kadar gönderdim. Bakın K, K aynı harfle başlayıp aynı harfle bitiyorsa K, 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 K kısa devre oldu. O yüzden arkadaşlar sadece buna baktım. K, L, K, L paralelse çarp toplamına böl. Bir en küçüğünden daha küçük, dörtten küçük. Cevabımız ne olacak? üç olacak. on iki ile dördü çarptım. kırk sekiz bölü on altıdan üç yaptı. Arkadaşlar çarp toplamına böl. Çarp toplamına böl.
Renderforest dot com.